Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Katina destemle, Katina destesi aşk destesidir biliyorsunuz. Sevgili İkizler Burcu için bakım yapacağız. İkizler Burcu'm, yükseleni İkizler, Güneş Burcu İkizler, Ay Burcu İkizler olan arkadaşlarım. Lütfen hepiniz niyetinizi tutun ve bütün abonelerim niyetime dahildir. Siz de niyetimize dahil olmak için abone olmayı unutmayınız. Şimdi arkadaşlarım, Katina normalde bir aşk destesidir ama ben genel manada bir bakım yapacağım. Aşk yoğunluklu çıkacak muhtemelen. Siz size uyanı alın, size uymayanı evrene gönderin. Çünkü kolektife bir bakım, bireysel bir bakım değil. Her söylediğimizde noktası noktasına tutacak diye bir şey yoktur zaten. O yüzden size uyanı alın, gönüllü olun, şifalanın. İnşallah size bir işaret, bir mesaj olsun diyorum. Ve lütfen abone olmayı, beğeni atmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlarım. Haydi bakalım sevgili ikizler. Niyetini tut, enerjini gönder ve bakalım haftan nasıl geçecekmiş. Evrahat kartı. Sevgili İkizler Burcu diyor ki bir gerçeğin peşindesin. Yani bir gerçekle uğraşıyorsun. Bir gerçeğin peşinde arıyorsun. Arayış içerisinde geçirdiğin bir hafta olacak dedi. Ve pasadra, sorun yaratan bir kişi var hayatında. Bu kişiyle alakalı bir gerçeğin peşinde olduğunu söyledi. Ve diyor ki bir taraftan da takıntılı bir aşktan bahsediyor sevgili İkizler Burcu. Yani sorun yaratan bir kişi var, takıntılı bir aşkın var. Yani bu nasıl söylesem İkizler Burcu'm, yani karşında çift karakterli bir kişi olabilir. Sana takıntı yapmış da olabilir. Ya da sorun yaratan bir kişi de olabilir. Her ikisi birden de olabilir. Ya da yasak bir ilişki içerisinde olabilirsin. Diyor ki bu konuda bir gerçeğin peşindesin, bir gerçeğin peşinde aramaktasın, bir gerçeği deşmektesin. Bu konuyla alakalı bir haber alıyorsun bu hafta dedi. Diyor ki bu aldığın haber seni mutlu edecek. Yani yakında yaşayacağın bir mutluluk var İkizler Burcu'm bu hafta. Sana sorun yaratan o kişiyle alakalı hangi gerçeğin peşindeysen bununla alakalı bir haber alıp mutlu olacağını söyledi. Peki devam ediyorum. Elmas kartı. Elmas kartı bana der ki arkadaşım, yani maddi anlamda bir uğraşın olabilir. İş başvurusu yapmış olabilirsin, para bekliyor olabilirsin, haber bekliyor olabilirsin. Diyor ki oradan alacağın bir haber var. Sana şifa gibi gelecek. Lüks bir hayat sunacak bir haber var dedi. Ve diyor ki karşındaki insandan, hayatındaki insandan şüphe ediyorsun. Ama Yanlış tarafa, yanlış yöne bakıyorsun dedi. Yanında valide kartıyla kötü enerji bulunduran bir kişinin varlığından bahsetti İkizler Burcu'm. Ve diyor ki her destede iki kadın karakter çıkıyor arkadaşım. Bir tarafta düzen sağlayacak kişi, bir tarafta kötü enerji veren kişi. Burada diyor ki ikilemde kalmış olabilirsin. Bir yol seçmek üzere olabilirsin. Karar verememiş olabilirsin, emin olmayabilirsin, gelgitlerin olabilir. Ama sevgili İkizler Burcu'm, bu senin zaten karakterinde var. Sürekli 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 fikir değiştirebilirsin. Ama diyor bu konular alakalı, bu ikilemde kaldığın konuyla alakalı bir gerçek çıkacak ortaya dedi. Senin dualarını nispeten bir gerçekle karşı karşıya geleceksin dedi. Peki devam ediyorum. Ay kartı. İkizler Burcu'm, bu ara evet şüphelerin çok fazla ama şüphelendikçe kederleniyorsun. Şüphelendikçe kederleniyorsun. Akışına bırakman gereken bir süreçtesin dedi. Çünkü bu hafta bir konuda cesaret ediyorsun ve bu cesaret sana mutluluk getirecek dedi. Ve arkadaşım diyor ki birazcık böyle karşılıklı, aklındaki kişi ile karşılıklı bir aşk duygusu içerisindesin ama bu hafta birazcık daha böyle cinsel manada uzak durman gerektiğini söyledi. Diyor ki aynı şeyleri tekrar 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 yaşamak istemiyorsan bu durumdan uzak durman gerekiyor. Ve diyor ki cesaret edeceksin. Ve yine bir sır kartı arkadaşım. Lütfen birazcık sabırlı ol. Lütfen birazcık kederden uzak durmaya çalış. Birazcık her şeyi akışına bırak. Bazı sırlar var. Bu sırların ortaya çıkması gerekiyor. Ve bu sırlar ortaya çıktığında takdir edileceksin dedi. İkizler Burcu'm. Bazı sırlar ortaya çıktığında takdir edileceğini söyledi. Peki devam edelim. Selçuk Sasa. Deste. Diyor ki arkadaşım, ya sen kendin Selçuk Sasa gibi bir karaktersin. Yani masum, kendi halinde sessiz, sakin bir karaktersin. Ya da diyor aklındaki kişi bu karakterdi. Ama sen kendin öyle bir boşluk içerisindesin ki yine söylüyorum ve 3 defadır söyledim, bu sefer kendisi geldi, sağ kartı. Yasak bir ilişki içerisinde olabilirsin. Ama artık Bir sorumluluk alman gereken zamana gelmişsin sevgili İkizler Burcu'm. Diyor ki yani bir şeyler kendi kendine ilerlemeyecek. Aynı kısır döngü içerisinde devam edemeyeceksin artık. Bir tarafta bir kadın, bir tarafta sen, başka tarafta başka bir kadın. Böyle bir durum da söz konusu olabilir. Ya da aklındaki kişinin hayatında bir kadın daha olabilir. Diyor ki bu boşluk bitiyor artık. Bu boşluğun sonuna gelinmiş ve sabır gösterilen bir durum var. Bu sabır gösterilen durumla alakalı ciddi bir sorumluluk alacaksınız sevgili İkizler Burcu'm. Ama arkası güneş, arkası aydınlık dedi. Haydi bakalım. Peki devam edelim. Ev kartı arkadaşlar, bu hafta böyle şansınızın açıldığı bir hafta. Para yönünden, servet yönünden, aşk yönünden. Bakın hemen de kaleyi verdi yanında. Diyor ki iki çifte mutluluk yaşayabilirsin. Birincisi maddi anlamda, kariyer anlamında, iş anlamında bir mutluluğun var, bir gelişmen var, bir haberin var. Diğeri de uzun vadeli bir ilişki içerisinde olabilirsin. Ya da böyle bir ilişkiye ara vermiş olabilirsin. Ama diyor ki ara da vermiş olsan o ilişki senin için umut vaat edecek. Çünkü burada şifalanmak burada sana çok iyi gelecek dedi. Ve devam ediyorum. Evet arkadaşım diyor ki bak bu hafta bu enerjileri yaşarken uzun süreli, uzun vadeli bir ilişki içerisinde iken bir taraftan da başka bir kadın daha var. Dördüncü açmam, dördünde de iki kadın çıkıyor, iki karakter çıkıyor arkadaşım. Yani kolektifte sanki beni izleyenlerin çoğunluğu bu enerji içerisinde. Ama buradaki kişiyle bir tartışman söz konusu olabilir. Aklındaki kişi olabilir, hayatındaki kişi olabilir. Yani sen neye niyet ediyorsan ama sanki bana buradaki senin kalp olarak, sevgi olarak bağlı olduğun kişiden bahsediyor. Diyor ki evlenmek istiyor. Diyor ki çocuk istiyor. Bu kişi burada bunu istiyor. Bunun öfkesiyle bu hafta bir karşı karşıya kalabilirsin. Bu hafta o sebepten bir tartışma yaşayabilirsin dedi. Ve devam edelim sevgili İkizler Burcu. Sevgili İkizler Burcu diyor ki bakın evet şunları da alacağım ki sonunu bağlayabilirim.
Evet, şimdi oldu. Bakın arkadaşlar, etrafınızda, hayatınızda, hanenizde, karşınızda her şeyi ben bilirim modunda olan, her şeyi ben yaparım modunda olan bir insan olabilir. Bu kişi aslında diyor ki sana içten içe düşmanlık besliyor. Bu kişi aslında içten içe tehlike barındırıyor içinde. Çünkü diyor bu kişi hem ukala hem de iki yüzlü. Bu kişide iki yüzlülük var. Ve böyle tehlike çok fazla barındırıyor arkadaşlar. Fareler ve yatağın kartını ve kalif kartını verdi. Yani evet her şeyi ben bilirim modunda, her şeyi ben yaparım, ben doğrusunu yaparım modunda. Ama diyor ki aslında bu kişi iki yüzlü ve tehlike barındırıyor. Ama ve lakin son iki destem ne diyor? Bana diyor ki ummadığın bir anda karşına çıkacak bir durum söz konusu. Hiç beklemediğin bir anda karşına çıkacak bu durum senin hayatını dört dörtlük değiştirecek dedi sevgili İkizler Burcu. Peki devam ediyorum. Mida. Evet. Bu hafta sevgili İkizler Burcu'nun bir akraba topluluğuna girebilirsiniz. Bakın bir kalabalık ortam içinde bulunabilirsiniz. Evet, şu kartımı da alacağım. Evet. Bakın diyor ki sana dost görünen bazı düşmanların var. Senin bu hafta bir ilerlemen söz konusu ve bu ilerlemeni hazmedemeyen bazı insanlar var. Akraba ortamında, akraba içerisinde senin ilerleyişin söz konusu olacak ya da senin alman gereken o haber akrabaların içindeyken alınacak. Bir taraf senin için gerçekten mutlu olurken, bir taraf seni gerçekten takdir ederken, diğer taraf aslında mutlu olduğunu gösteren ama aslında kıskanan, dost görünen insanlar olacak. Diyor ki lütfen bu insanlara güvenme. Şu anda o insanlara doğru yönelmiş olduğun gözüküyor ve lütfen yolunu düzelt. Paylaştığın insanlarla, akraba çevrenden, kan bağın olan kişilerle hayatına dair paylaştığın şeyleri paylaşma. Çünkü o insanlar senin için tehlike arz ediyor dedi. Ve burada bir alyans kartı ve eş kartı geldi sevgili İkizler Burcu. Bir evlilik için adım atabilirsiniz bu hafta. Bunun için bir gelişme yaşayabilirsiniz, teklif edebilirsiniz, teklif alabilirsiniz. Ve diyor ki bu durum senin gerçekten mutlu olmanı sağlayacak. Hani Hep sıkıntı, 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 sıkıntı diye geldi ama diyor ki bak bunların sonunda bazı şeyler var karşına çıkacak olan, senin aydınlanmana sebep olacak olan, hayatına sonradan güneş doğuracak olan ve sonunda da bir yol, bir yön seçiyorsun. Bak göstereyim ben şöyle kartımı. Alyans ve eş kartı arkadaşım. Diyor ki yönünü seçiyorsun ve bir ciddi bir adımın söz konusu olacak dedi. Evet sevgili İkizler Burcu'm. Kolektifin en yüksek hayrına olsun diyorum. Haydi bakalım bir de soralım ben ne yapmalıyım diye. Bütün bu olacaklara karşı ben ne yapmalıyım? Ve sonunda çıkmaz sokak. Arkadaşım diyor ki seçtiğin bir yol var. Kendi içinde ikiye bölünüyorsun ve kendi içinde bir yol seçiyorsun. Diyor ki seçtiğin bir yol var ama bu yol seni bütününden uzaklaştırıyor. Kendi bedeninden, kendi bütünlüğünden, kendi fikirlerinden uzaklaştırıyor dedi. Yani aklının bir köşesi kal diyor, sen gidiyorsun ya, misal veriyorum. Ya da A ve B seçeneği var. Aslında A'yı seçiyorsun ama B'yi seçiyormuş gibi davranıyorsun ya. Diyor ki burada aklın B'deyken sen A'yı seçiyorsun ve kendi bedeninle, kendi fikrinle, kendi zikrinle, kendi kalbinle ters düşüyorsun. Bütünlüğün bozuluyor dedi. Ve bir orta yol bulman gerekiyor hayatında dengeyi sağlamak için. Ve diyor ki orta yol bulunduğunda her şey dengeye ulaşacak. Ve lütfen sevgili İkizler Burcu artık hayatında ikiliye yer olmasın dedi. Ve inançların maskesi. Sevgili İkizler Burcu, etrafın baskısı olabilir üzerinizde. Diyor ki bakın kendini bazı böyle atalardan gelen, etraf, çevre, akrabalardan gelen bu inançların boğucu sınırlarına hapsetme. Çünkü bunlar sana iyi gelmiyor. Lütfen yeni şeylere, yeni imkanlara, yeni ihtimallere açık ol dedi. Devam ediyorum. Korkuların ürpertisi. Sevgili İkizler Burcu, endişe ettiğim bir konu var. Ve diyor ki korkunun pençesinde eylemlerini ve planlarını sınırlandırıyorsun. Yani aslında yapmak istediğin, harekete geçirmek istediğin bazı konular var. Ve aslında aklından, kalbinden geçen bazı şeyler var. Ama şu iki çift gözü görüyor musunuz? Bir çift gözü görüyor musunuz arkadaşlar? Sizi nasıl takip ediyor? Sizi takip eden birisi var ve onun korkusundan yapmak istediğin bazı şeyleri gerçekleştiremiyorsun dedi.
Ve devam edelim. Rüya filizi. Hayallerini gerçeğe dönüştürmeye karar ver. Ve artık veriyorsun bu hafta. Rüyalarının sana ilettiği mesajları dinle dedi. Gerçekten ciddi uyarılar, ciddi mesajlar alabilirsin. Ve evet, adaletsizlik dikenleri değerlerine, temellerine ve adalet anlayışına aykırı bir durum ortaya çıkacak. Sevgili İkizler Burcu, <clears throat> bakımın başından beri söylüyor zaten. Bazı gizler, bazı sırlar, bazı mesajlar gelecek karşına diye. Ve burada da diyor ki bu ortaya çıkacak olan şeyler senin değerlerine, senin temellerine ve senin adalet anlayışına aykırı şeyler olacak dedi. Ama arkada bakın şöyle göstereceğim. Arkadaki güneşi görüyor musun? Şu dikenlerden kurtul, bu adaletsizlikten kurtul, bu ortaya çıkması gereken şeyler çıksın. Senin üzerine güneş doğacak artık dedi. Evet sevgili İkizler Burcu'm, sizin için bakımımız bu kadardı. Sizin için olumlu olanları lütfen alıp kabul edin. Olmayanları evrene yollayın. Beğeni atarsanız çok memnun edersiniz beni. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun.